Tarifimizi yapmaya kasemize yulafı alarak başlıyoruz. 2 bardak dolu dolu yulaf ve 3. bardakta da 2 parmak eksik olan yulafımızı kasemize alıyoruz. Yarım çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. 1/4 bardak fıstık ezmesi koyuyoruz. Yarım bardak da bal ilave ediyoruz. Son olarak da 1 yemek kaşığı suyu koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz bunları. Yavaş yavaş kıvamını alıyor. Gördüğünüz kıvama geldikten sonra düzlüyoruz. Kasemizdeki yulafımızı 3 parçaya bölüyoruz. Burada yaramazlık yapmış bir yağlı kağıdımız var. Ona kızıyoruz ve cezalandırıyoruz. Şaka bir yana, bu şekilde yağlı kağıdı karıştırdıktan sonra kaba koymak daha kolay oluyor. Benim borcamım 20 santime 20 santim büyüklüğünde kare bir borcam. Yağlı kağıdın köşelerini kıvırırsak kabımıza daha kolay oturmasını sağlayabiliriz. Yulaflı karışımımızın 3'te 2'sini yağlı kağıt serdiğimiz kabımıza alıyoruz. Bastırarak kabımızın formunu almasını sağlıyoruz. Tamamen düzledikten sonra kabı bir kenara alabiliriz. Ben çikolatalarımı mikrodalgada eriteceğim. Siz benmari usulü de eritebilirsiniz. Bu yüzden çikolatalarımızı ısıya dayanıklı bir kaba koyarsak daha iyi olur. 120 gram çikolatayı küçük parçalara böldüm ve mikrodalgada 1,5 dakikada kontrollü bir şekilde erittim. 2 küçük muz veya bir tane büyük muz kullanabilirsiniz.
Onları güzelce soyup bir kabın içinde çatalla eziyoruz. Gördüğünüz kıvama gelene kadar. Ve çikolatamız da geldi. Şimdiki işlemimiz çikolata ve muzu birbirine karıştırmak olacak. Bu barımızın orta katmanı oluyor. Güzelce karıştırıyoruz. İnanın bana çok lezzetli bir tat ortaya çıkıyor çikolata ve muzun karışımından. Eğer ikinciye yapıyorsanız şu aşamada tadı damağınıza geleceğinden ben eminim. Güzelce karıştırdığımız çikolata ve muz katmanımızı yulaf katmanının üzerine döküyoruz. Her yere eşit gelecek şekilde yaydırıyoruz. Geldik son aşamaya. Kalan 3'te 1 yulafımızı işte bu yüzden saklamıştık. Onu da 3. katman olarak çikolatamızın üzerine serpiştiriyoruz. Burada çok bastırmadan kaşığınızın ucuyla yulafları her köşeye, her tarafa dağıtmaya çalışıyoruz. Sonra çok hafif bir şekilde bastırıyoruz ki çikolataların içine yulaflar gömülmesin. Artık buzdolabına girmeye hazır. İsterseniz bir gece ya da en az 2-3 saat olacak şekilde barımızı buzdolabında bekletiyoruz. Kesilebilecek sertliğe gelene kadar. Kesme aşamasına geldik. Yağlı kağıdı kenarlarından hafifçe çekerek barımızdan ayırıyoruz ve barımızın ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Siz istediğiniz genişliklerde kesebilirsiniz. Ben tam ortasından ikiye keserek işlemi başlattım. Diğer tarafından da ikiye kesiyorum. Ortaya çıkan 4 parçayı da tam ortalarından keserek toplamda 8 parça büyük büyük barlar elde ettim. Bir de tadına bakalım. Gerçekten harika.